Herkese merhaba siz ki o acı biberi ya ya şunu. Arkadaşlar ben yiyince birden buluyor. Biraz kusmam geliyor. Hadi yiyelim neyse. Aha düştü. Şunu mu yesem? Eh, elime geldi. Siler misin sen? Şu, şu kabuğu sileceğim. Zaten temizleyeceğim buraları. Çünkü ben yapıyorum. Abi bu ne mi? Neyse. Bu mu? Hadi bismillah. Isırdım. Ay küçücük ısırdım diye abartmayın. Çoğu ısıracağım ya, hemen ağzıma atmayacağım. Annem diyor ki, annem bunları çok seviyor bu arada, bunları bayılıyor. Diyor ki ekmek değil, ekmeğimiz burada. Ekmek şeyimiz yok, ne yapalım Allah Allah. Ay niye bunu dolaba koymuyorsunuz yani arkadaşlar? Neyse. Bir tane daha deniyoruz. Şundan. Elimdeki hala da gitmiyor abi. Neyse. İlk defa video atıyorum ya. Yiyelim. Hadi bismillah. Sabunumdur. Of çok kötü. Dayanacağım. Hepsini yiyeceğim dedim. Hepsini yiyeceğim dedim ben. Hepsini yiyeceğim. Hangisini ısırdım lan ben? Yok bu değil. Bu yumuşak ha bu. Sular akıyor. Uy, iğrenç. Yok ben dayanamayacağım. Ben bu videoyu kapatacağım ya. Hayır ya, ben dayanamıyorum. Bak şimdi ben bu videoyu kapatıyorum. Şu anlık çok kötüyüm. Bildiğin gibi hala da ağzım yanıyor. Bu arada elim çok kötü. Şöyle göstereyim. Orta parmak şu, şu, şuradaki elim gösterilmiyor ki abi. Elim bak, kolum bak. İşte ağzım o kadar çok kötü söylüyor ki. Çok kötü şu an, çok kötü. Çok kötü. Hala da çok kötü. Dayanamadım. O yüzden başka bir video gelmesini istiyorsanız. Ay dur, şunu yapmayı çok özledim. Ay yaparsam annem ağzıma yapar.